Vur kafasını öldür şunu. Parçala beynini hadi. Anlamadım. Gebert dedim. Hadi. Bak. Yapmazsan ben seni öldürmek zorunda kalacağım. Peki. Gece uçurumdan atarsın. Düşüp gebermiş olur. Söz, ben de kimseye bir şey söylemem. Sen niye yapıyorsun bunu? Ha? Ciğerimin yerine komutan olacağım. Sen de bana destek olacaksın. Sen niye taraf değiştirdin? Ha? Amacın ne senin? Kürt intikam tugayının başına geçmek. Ya. Dayı iyi misin? Dayı! Önüne baksana be adam! Dayı ne yaptın sen ya? Aracın ne atladın ya! Ramazan hemen hastaneye götürün! Yok yok ben iyiyim komutan. Yok bir şey ya. Rundi, misin? İyi misin? İyiyim iyiyim. Hadi ya biz gidelim. Tamamdır. Bir şey yok değil mi? İyisin, değil mi? Kirill, çarşı şurası. Hemen çarşıyı boşaltmamız ben lazım. Komutan. Hadi beyler hadi hadi! <laughs> Yol bomba patlayacak. Çarşıya boşaltın hadi hemen.